Bir coğrafya kolay vatan olmaz. Anadolu coğrafyasını biz ana vatan yapmışız. Kanlarımızla, şehitlerimizle, atalarımızın mücadelesiyle düşman bizi bölmek isteyecektir. Bizi parçalamak isteyecektir. Bizi bize kırdırmak isteyecektir. Türk evladı Anadolu'da yaşamak istiyorsa daima uyanık olmak mükellefiyetindedir. Ve bir yumruk olmak zorunluluğundadır. Türk milleti bir yumruk olmak mecburiyetindedir. Atatürk'ün dediği gibi ne mutlu Türk'üm diyenlerin bir yumruk olmak mecburiyeti vardır. İşte bunun öncülüğünü yapacak olan Türk milliyetçileridir. Bozkurtlar bunun öncülüğünü yapacak ve büyük Türk milleti bir yumruk olarak hayatiyetini idame ettireceklerdir. Biz geçmişte bu mücadeleyi verdik. Kanlı bir şekilde verdik. Evlatlarımız bunu bilmeli. Şikayet değil. Bugünkü rahatlık eskiden bizde yoktu. Şikayet yerine elini bıraktım vazgeçmeli, parmağını taşın altına koymalıdırlar ve memlekete, millete sahip çıkmalıdırlar. Ne mutlu Türk'üm diyene.